Ülkemizde oldukça ihmal edilen bir konu modifiye edilen araçların güvenliklerinin arttırılmasıdır. Bir araç düşünelim, ilk fabrika çıkışında yüz on yüz yirmi beygir bir güce sahip. Genellikle ülkemizde yapılan uygulama çeşitli modifikasyon yöntemlerinin izlenerek aracın gücünün yüz elli, yüz seksen, iki yüz beygire kadar yükseltilmesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu kullanıcı açısından aslında oldukça tehlikeli bir durumdur. Çünkü aracın gücü artarken bu aracı durdurmaya gerekecek olan fren sistemleri, güç aktarma organları ve e, o istenmeyen bir kaza durumunda aracın kaporta karoser aksamında aynı şekilde güçlendirilmesi gerekir. Modifiye yapılan araçlarda öncelikle fren disklerinin ve fren balatalarının modifiyeye uygun olarak elden geçirilmesi gerekmektedir. Bununla birlikte güçlendirilmiş tamponlar, aracın karoserinin üstündeki saçların daha kalın ve daha kuvvetli saçlarla değiştirilmesi, camlara film uygulamasıyla kırılma, çarpma anında kırılmaz cam haline döndürülmesi, araç içerisine barlar ve çelik sistemlerin kurulması araç içerisindeki sürücülerin ve kullanıcıların güvenliğini arttırıcı faktörler olarak karşımıza çıkmaktadır.